Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni kanalımı açtım. Dediğim şu kanal. Bekleyin. Bir geleceğim şuradan. Ha, doğru. Bu kanala geldim. Arkadaşlar bu kanala abone olun. Dediğim gibi bakın. Burada güzel içerikler paylaşacağım. Ve buradan da şeyler işte yazacağım. Ee, bu kanala abone olun, cidden çok güzel bir şey olacak. Ee, biz seviye atlayacağız. Bu kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu introyu nasıl yaptığımızı size göstereceğim. Dosyalara giriyoruz. Herhangi bir umut posterini alıyorsun işte. Buradan ee, işte bunu umut mu umut e, bunu kaydediyorsun. Böyle. Bakın gördüğünüz gibi biraz saçma durdu ama yapacak bir şey yok. Ee, bu kanala yeni geldiyseniz abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu kanallardan bu böyle dediğim yani hiçbir şey yok şimdi. Mesela şimdi böyle linkini falan atabilirim ben. Ee, arkadaşlar linkini atmak için böyle işte bu bir kanalın linkine gelersiniz. Link şurada ya da Umut Özünalan dediğim gibi. Gördüğünüz gibi Umut Özünalan'a gelirseniz çok sevinirim. Bugünlük video bu kadardı. Güzel içerikler paylaşacağım. Görüşürüz. Bay bay.